Son baskı devam ediyor. Anlık fiyatlamalara baktık. Şimdi hem küresel tarafı hem de Türkiye tarafını incelemek için kıymetli bir konuğumuz var Skype bağlantısında. Ahlatcı Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır.
Yolunda vallahi yoğunuz. E, hafta sonu Ankara'da bir seminerimiz var. Onun yoğunluğuyla uğraşıyoruz. Piyasalar içeride dışarıda çok yoğun. E, ama işimiz bu. E, onun için mutluyuz. Yoğunluk bizim için sıkıntı değil.
Evet, piyasalar yoğun ve neye işaret ediyor? Şimdi hepsini izleyicilerimiz için tek tek size sormak istiyorum. Öncelikle biraz küresel taraftan başlayalım. Kapanışa doğru da Türkiye tarafına geçmek istiyorum. Bugün A B D'den önemli bir veri aldık aslında, ikinci çeyrek final büyüme rakamlarını beklentiye paralel bir şekilde yüzde üç olarak açıklandı. Şimdi bir yandan A B D ekonomisine dair elli baz puanlık faiz döngüsüyle başlatılan bir indirim sürecinden, bir taraftan Kasım'daki seçimlerden bahsediyoruz. A B D'de aslında yoğun bir gündem var. Dolayısıyla böyle önemli veriler de bize sonraki süreç için işaretler sağlıyor. Bu veriyi nasıl değerlendirdiniz?
Ya tabii beklenti dahilinde olması piyasa üzerinde çok fazla olumlu ya da olumsuz etkisi olduğunu söyleyemem. Ama en azından sürpriz bir, e, sizin söylediğiniz gibi faiz indirimi sonrası e, büyümenin son okumasında e, bir daralma olabilir mi? Yani beklentinin biraz altında kalır. Bu da bize üçüncü çeyrek için bir sinyal verir mi? E, yani yurt dışında bu biraz daha e, belki bir risk algısı olarak görülebilirdi. Zaten haftanın da baktığımızda en önemli verilerinden biri yurt dışı için. E, ama hani şunu söylememiz gerekiyor. Fed'in elli baz puan bir faiz indirmesi, hatta son birkaç gündür elli baz puan daha bir faizi belki Kasım'da indirebileceği gibi bir e, algının da oluşması. Bu verileri gördükten sonra ki yarın kişisel tüketim harcamalarını da alacağız. Burada da enflasyon için net bir gösterge olacak. Çok da fazla e, yani resesyonun kısa vadeli bir endişe yaratacak boyutta olmadığını bize gösteriyor. E, belki de bu nedenle S and P'de beş bin yedi yüzün, D A X'ta e, on dokuz binlerin üstünde e, aslında kalıcılık, e, o pozitif görüntü faiz indirimi sonrası e, devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani büyüme e, hani piyasayı da destekler nitelikte beklenti doğrultusunda geldi gibi bir yorum yapmak e, doğru olacaktır kanımca.
Şöyle de bir daha makro değerlendirme yapacak olursak bu sürece dair iki bin yirmi dördün sonuna kadar Amerika tarafı için elli baz puanlık faiz indirimini global medya kuruluşları aslında siyasi de bir karar olarak öngördüler. Böyle manşetler attılar ve Harris'in bu noktada daha güçlü bir aday olduğunun resmi hali minimalinde, tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki tam olarak manşet bu değildi ama dolayısıyla Harris'in daha güçlü bir noktada olduğunu söyleyebileceğimiz bir süreç yaşıyorsak eğer ve Harris'in bir kazanımında piyasalar ne şekilde etkilenir? Biraz onu sormak isterim sizden önümüzdeki sürece dair, siyasi taraftan da tabii ki.
Yani aslında seçimi değerlendirirken şunu da konuşmamız gerekiyor. Yani Amerika'nın son beş başkanı, beş altı başkanına baktığınızda e, Amerikan tarihinde çok fazla e, görülmeyen, e, aslında baktığımızda hani aday profillerinde e, böyle ilk e, oluşumları e, Amerika başkanı için gerçekleştiren e, birçok örneği var. E, yani çok birebir üstünden gitmek istemiyorum ama e, belki de çok uzak ihtimaller görülen birçok aday e, başkanlık e, koltuğuna da oturdu. E, dolayısıyla Trump bir e, yaşanmışlığı var. E, Kamala Harris'in ise yani benim kanımca çok daha fazla şansı olabilecek bir pozisyonda. Biraz daha geriden gelse de e, aslında seçimi e, eğer buradan seçime kadar çok fazla bir e, değişim olmazsa, yani adaylar üzerinde, söylemler üzerinde ve piyasa algısı üzerinde böyle çok sürpriz sonuçlar olmazsa e, benim kanımca aslında demokratların e, iktidarı devam edecek farklı bir adayla gibi gözüküyor. Tabii dolayısıyla nasıl bir etkisi olur? Aslında Biden döneminin kısmen biz e, biraz hani demokratlar açısından ne e, gösterdiği, küresel piyasalar için ne ifade ettiğini biliyoruz. E, yine aynı e, belki profilde devam edeceği düşünülse de ben yeni adayın da e, veya yeni başkanın eğer e, Kamala Harris'in bir e, kazanımı olur ve devam ederse e, kendi söylemlerinde de var. Tabii ki parti programlarını uygulama noktasında e, bence şey kalabilir. Yani burada o yönde adımlar atabilir. Ama Trump'ın döneminde olduğu gibi kendine has bazı e, politikalarda uygulayacaktır. Mesela bunlar içerisinde bizim şu an için jeopolitik riskler üstünde sanki Trump'ın, e, işte kripto varlıklar üzerinde Trump'ın daha fazla pozitif bir yaklaşımı olduğu, en azından en uç noktayı bunları düşünüyoruz. Veya Çin'le olabilecek diyaloğun daha fazla sertleşip işte Rusya tarafıyla biraz daha yakınlaşması olabileceği gibi bir görüntü var. Bunları Kamala Harris'ten de bu kadar yoğun olmasa da piyasalar görebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla başkanlık öncesi söylemlerle Amerika stratejisinin iki başkan adayı içinde ve menfaatlerinin uyuştuğu noktada bence çok piyasaları yorabilecek, riske atabilecek veya dalgalanmaya neden olacak bir yeni başlangıç iki adayın da istemeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz, yani sonuçta siyasi risk ortadan kalkmış olacak. Yeni bir başkanla öyle ya da böyle veya yeni bir partinin başkanıyla da diyebiliriz. Yeni bir yola çıkılacak ve burada da mümkün olduğu kadar ilk yıl e, işte kendi politikalarını hızlı bir şekilde uygulayarak bir değişime, bir iyileşmeye hem Amerika için ki Trump'ın söylemleri işte tekrar büyük Amerika söylemleri var ki Kamala Harris için de kendini ispat etme dönemi olacağından ben genel için genel piyasalar için e, yani bizdeki süreçlere benzer seçim bittikten sonra biraz daha piyasanın önünün açılabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama yani Merkez Bankası kararları, bunun faiz indiriminin politik olması, e, bundan sonraki süreçte de hemen seçim sonrası adaya göre bir politika vereceği, e, belirleyeceği yönündeki söylemler, beklentileri de çok katılmadığımı ifade edebilirim.
Evet, az önce alt bantımızda da e, detaylarını paylaştık. H S B C'den biraz bahsedelim. Çünkü E C B Ekim ve Nisan ayları arasında her toplantıda faiz oranlarını düşürecek açıklaması geldi H S B C'den. E, ve her toplantıda yirmi beş baz puan faiz indirimi yapmasını beklediğini açıkladı. A B D tarafı için iş gücü piyasasının önemli bir zayıflama göstermediği ifade ediliyor. Şimdi yarın da P C verilerini alacağımız için bir taraftan tabii A B D'yi de dikkatle inceliyoruz. Bu ekonomik görünümlere bakacak olursak biraz A B D ile kıyas yapmak gerekirse denklemlerin farklı olduğunu hep duyuyorum konuklarımdan ama H S B C'nin öngörüsünü nasıl buldunuz ve tabii Avrupa'da yaşanan gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii Avrupa'da e, hani bir nebze jeopolitik risk, hatta zaman zaman e, seçimlerin yaşandığı dönemlerde e, ki geçen yani kısa vadede bunları yaşadık. Siyasi riskler, Avrupa Birliği'nin sorgulandığı dönemler, para biriminin sorgulandığı dönemler yaşadık. E, ama hani yılbaşına başladığımızda Avrupa'nın e, yavaşlayan ekonomisi için faiz indirimlerinin hızlanacağı, hızla devam edeceği e, ve çok daha erken olacağı e, ve bütün bu gelişmelerin hem jeopolitik hem siyasi diyelim e, o hantal Avrupa yapısına e, çok da zorlanabileceği bir e, süreç açısından bakılıyordu. Ama bana kalırsa hem faiz indirimlerinin başlaması ve sonraki ekonomik e, veriler tabii ki çok e, ne bileyim bir Amerika ile kıyaslanabilecek kadar güçlü değil. Fakat buna rağmen e, açıklanan veriler, yani P M I'lar da dahil olmak üzere her ne kadar işte ellerinin altında gelen bazı veri akışı da görsek zaman zaman, e, ben beklendiği kadar da durgunluk yaşayan bir Avrupa olduğunu düşünmüyorum. Yani e, çok iyi değil ama beklendiği kadar da kötü bir süreç yaşamıyorlar. O açıdan faiz indirimlerinin biraz e, Fed'le orantılı, daha dengeli, yani Fed'in geriden gelip biraz e, işte Avrupa İngiltere'yi yakalama süreci sonrası da e, özellikle Kasım'dan sonra daha dengeli merkez bankaları süreci olabileceğini e, düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar da Avrupa e, elindeki o faiz silahını diyelim artık, yani faiz indirimleriyle piyasayı dengeleyebileceği süreci bir Çin gibi kullanmak istemeyecektir. Yani biraz daha böyle panik havasıyla birkaç paket açıklayarak e, piyasalarını e, destekleme amaçlıdan ziyade daha dengeli bir politika izlemesi muhtemel gözüküyor. O açıdan katılıyorum diyebilirim.
Evet.
Yani yavaş yavaş e, hatta bilanço küçültme de dahil olmak üzere, e, faiz indirimleri de dahil olmak üzere bence seçimler sonrası daha dengeli bir Merkez Bankası gevşeme politikasını e, Avrupa'dan göreceğiz. Tabii dolayısıyla bence İngiltere ve Amerika'da e, eşlik etmeye devam edecek ama tabii ki bütün süreç Fed önderliğinde olacak gibi gözüküyor.
Evet. Türkiye tarafına geçelim. Borsayı da kapattık. dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuzdan yüzde sıfır virgül altmış ikilik geri çekilmeyle tüm sektörleri gösterdiğimiz grafiğimizi de arkadaşlarım ekrana getiriyor şu anda. Zaten sektörel anlamda da baktığımızda bu tabloya sebep olacak geri çekilmelerin, kırmızılıkların yoğun olduğu bir gün geçiriyoruz. Şimdi değerlendirmelerimizi e, yapacak olursak burada bir süredir on bin bandına tutunmuş ancak yine zor bir şekilde tutunmuş bir Borsa İstanbul'u takip ediyoruz. Dolayısıyla burada dünyadan ne kadar ayrıştığımızı, ne kadar takip ettiğimizi ve etkilendiğimizi konuşmak isterim Tonguç Bey. Nasıl değerlendirdiniz bu gün kapanışını ve tabii ki on bin bandının ötesinde on bin iki yüzlü seviyeler önemli aktarımları aldım konuklarımdan. Buna katılır mısınız? Sizce piyasanın seyrinde makro bir hikaye var mı artık önümüzde?
Ya şu an için kısa vadede hani gözükmüyor gibi duruyor diyeyim. Çünkü bugünkü kapanışta günün en düşük seviyesine çok yakın, yanılmıyorsam dokuz bin sekiz yüz altı civarını biz test ettik. Ee, ama bizim hala yani yıl sonu için ki biraz önce yurt dışını değerlendirdik. Aslında borsayı değerlendirirken de e, bunun nedenlerini biraz o tarafa da bağlayacağım. E, dolayısıyla on iki bin on üç bin aralığındaki bir endeks beklentimiz hala devam ediyor. E, zamanı kestirmek, nedenlerini kestirmek hani zor gibi gözüküyor ama e, bu işte on bin elli seviyesi bugün zaman zaman on bin yüz, on bin yüz ellileri görüp e, buradan gelen kar satışları diyelim veya işte realizasyonların esas mantığı şu. Mesela bugün e, Merkez Bankası'nın haftalık istatistikleri açıklandı. Yani birçok otuz otuz kırk milyon e, dolar civarı aralığında e, tam rakamı hatırlamıyorum, ya otuz altı ya otuz dokuz olması lazım, bir e, para girişi var yabancıdan hisse senedine. Bu tabii çok düşük bir oran ama neredeyse her hafta e, hisse senedinde bir e, para çıkışını yabancı tarafında görüyoruz. Dolayısıyla piyasa yukarıdaki on bin iki yüz ki orası kırıldığında e, bana kalırsa çok hızlı bir şekilde tekrar o eski zirve on bir bin iki yüz ellilere doğru belki böyle bir hafta on günde gidebileceğimiz bir potansiyel var. Eğer yüz milyar T L'nin üstünde bir bist yüz hacmi görürsek. Dolayısıyla oraya kadar gelip burada bir yabancı desteği veya e, gelen satışları karşılayacak bir yeni e, akım, bir yeni yatırımcı grubu e, bekliyor. Bunu dört beş kez e, denedi aşağı yukarı. Ama o hacim arttırıcı ve alış yönlü e, Biraz da katılımcı olacak grup yerli ya da yabancı, e, özellikle yabancı tarafı şu an için daha fazla ihtiyaç e, var diye düşünüyorum. Bir türlü gelmiyor. Bu gelmediği zaman da e, dolayısıyla oradan bir kar satışıyla kısa vadeli bant içerisinde işte kısaca yani dokuz bin yedi yüz on bin yüz diyelim, e, daha geniş dokuz bin dört yüz on bin iki yüz aralığında e, biz o işleme e, ya da işlemlere devam ediyoruz. Yani tabiri caizse tam böyle gerilmiş ve bıraktığında kopup gidecek bir borsamızda o ivme gelmediği için böyle bir durum söz konusu. Çünkü temel tarafta kurda, tahvilde, işte ülke C D S'lerinde veya ekonomik görünümde iki ay önceden çok daha farklı bir yerde değiliz. Hatta işte not artışları geliyor, cari açıkta bir daralma görüyoruz. Enflasyonda mesela bugün Sayın Bakan'ın da ifadeleri vardı. Eylül enflasyonunu göreceğiz ama hani Ağustos'tan daha iyi olabileceğini ifade etti. Ee, bunun gibi de gelişmeler var. Dolayısıyla bu gibi durumlarda yani diğer tüm pazarlar e, daha böyle e, nasıl diyeyim yatay veya çok riskli gözükmeden ki burada yurt dışı da e, yani neredeyse gösterge endekslerinin tamamı yeni zirvelere giderken Borsa İstanbul'da böyle bir bekleyiş varsa bu mutlaka elinde sonunda e, bir tetikleyiciyle olabilir. Yani yurt dışı bir haber akışıyla olabilir, Türkiye ile ilgili ya da Amerikan seçimleri hemen sonrasında olabilir. Biz o yükseliş ivmesini göreceğimizi şu an tamamen katılımcının biraz zayıf kalmasıyla ilgili bu dönüşleri yaşadığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.